Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eşref ve Rüya dizisinde Eşref ve Rüya birbirlerini bulacak mı? Eşref Rüya'nı karakoldan kurtaracak mı? Eşref Rüya'ya aşık oldu mu? Rüya Eşref'ten hamile kalacak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Eşref ve Rüya birbirlerini bulacaklar. Eşref Rüya'nı bu bölüm kurtarabilmeyecek. Eşref Rüya'ya aşık olmaya başladı. Rüya Eşref'ten hamile kalamayacak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.